Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün önceki videoyu tamamlayacağım. Yani önceki videoyu ben tam tamamlayamadım. Videoyu durdurdum. Ölelim. Ölmedim. Neyse. Videoyu durdurdum tuvalete gitmek için. Tuvaletime gittim. Geldim. Telefon kapanmış. Uygulama videoyu da bitirmiş. O yüzden bu videoyu durdurmadan çekeceğim. Bir de özür olsun. Bunu tam tamamlayacağım. Bugün ikinci videom olacak. Artı yetmezmiş gibi. Bugün Omnitrix, bugün üçüncü videomu da atacağım. Birkaç tane de shorts atacağım. Ve Omnitrix ile ben Omnitrix modu ile Ben 10 Survival'a devam ediyoruz. Edeceğim yani bugün. İkinci bölümde çekeceğim. Normalde bugün çekmeyecektim ama o oldu. Üstelik bayağıdır aksattım. Ne bileyim o oldu, bu oldu, şu oldu. Bir sürü kazadan dolayı videolarımı aksattığım için bunu zaten Ben 10 hani mod videomda da söyledim. Neyse, Toolbox'u tanıtmaya devam edelim. Evet. En son burada kalmıştık. Yüksek zıplamayı, hızı falan söylemiştim. Yay, bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Yavaş düşme. Şöyle göstereyim size. Öldüm. Bug var arkadaşlar galiba. Ya da hata oldu. Hasar yiyorum. Ben niye hasar yiyorum? Çok zıplayınca da hasar yiyorum ben. Bakın. Görüyorsunuz. Ulan. Neyse. Gördünüz zaten yavaş hızı sağlıyor. Suda yürüme. Bak bu çok güzel. Kim ne derse desin bu mükemmel bir şey. Bakın artık suda tekne olmadan yürüyebiliyorsunuz. Tekneye ihtiyacınız yok. Sonracıma Blink. Blink'in ne işe yaradığını gram bilmiyorum. Elytra ile uçmanın da ne işe yaradığını bilmiyorum. Dokunarak TP'lenmek. Bunu biliyorum. Ama bu biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bu şöyle bir şey. Bakın. Bu arada buna basınca bir şekilde bu burayı göstermiyor. Tüh be. Neyse atalım şunları.
Şu kalsın. Yeriz. Şunları da kullanırız. Sonra size komutları birazdan göstereceğim. Dokunarak TP şu arkadaşlar. Sizi dokunduğunuz yere ışınlıyor. Düşme hasarı yok. Dediğine göre size düşme hasarı vermiyor. Ama ben buna inanmıyorum. İnanmıyorum. Deneyelim. Bu arada bu kısa yolları da göstereyim. Direkt buradan özellikleri yana taşıyorsunuz. Oradan bastığınızda direkt aktif oluyor. Uçma. Bakın şöyle göstereyim. Buna bastım. Şuna da uçma aktif. Bakın bu şekilde uçabiliyorum. Bunu böyle yaptım. Ardından düştüm. Bakın. Yedim. Öldüm yani. O yüzden bu işe yaramıyor niyeyse. Neyse, geçelim dünyaya. Şimdi köprü oluşturucu VIP istiyormuş. O zaman onu şöyle yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar şu kıyamı da unutmayın bakın. Geliştirici kısmına geliyoruz. Premium kilidi diyorsunuz. Buradan süreyi sonsuzluğa ayarlıyorsunuz. Bayağı ayarlıyorsunuz. Ve böylece premiumları artık kullanabiliyorsunuz. Köprü oluşturucu ne alta yarıyor? Gram bir bilgim yok. Evet, hiçbir alta yaramadı gördüğünüz gibi. Evet, bu bir alta yaramıyormuş. Buradan bunu anladın. Anladık. Sandık hırsızı. Dur şuradan flight'ımızı açalım. Flight çok iş yapıyor çünkü. Iglo mu lan bu? Vallahi eğer iglo olsa deliririm. Yok, iglo değilmiş. Tüh be, şansıma tüküreyim. Boş verin bunu. Ama merak etmeyin, göstereceğim. Şuradan. Ben bunun tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Sizden şöyle sandıklı bir yere gitmek istiyorum. Sandık kesin burada vardır bak.
Bunu açınca full hepsini mi alıyor mu? Yok. Bir şey olmadı kardeşim. Neyse, bunu da anlamadım. Bunu da boş verelim. Yok etme. Bakın arkadaşlar, bu mükemmel bir şey. Gördünüz mü? Bir blok kırıyorsunuz. Sadece bir blok kırıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi bu oluyor. Bak. Ama şöyle sadece kırdığınız blokları kırıyor galiba. Şöyle. Yani neyse. Bunu da kapatalım. Hızlı kırma. Görmüş olduğunuz gibi. Bize acele veriyor. Güç başarıları mı? Güç başarıları. O ne? O ne hocam? Ben onu tam anlamadım. Dünyadan item alma. Böyle güçlü bir canlının yumurtasını alacağım. Ne bu tavuk? Axolotl mu alsam? Yok, öyle güçlü bir şey. Piglin bu. Zoglin. Zoglin çantası alalım. Ne alta yarıyormuş şimdi bu? Allah, ne geliyor lan? Hocam ben gene öldüm. Allah. Köylüme dokunanı yakarım. Neyse. Lan bebek. Bebeği bile zararlı oğlum bunların. Ne vuruyorsun lan ata? Küçük şerefsiz. At. Kaç çocuğum kaç. Lan. Neyse. Hızlı inşa hakkında gram bir bilgim yok. Bunun hakkında bir bilgim yok. Bunları bilmiyorum. Güç başarıları, item almayla büyüyü gösterdim. NBT düzenleyici.
Bunu denemedim. Dur. Modda varlıkları düzenleyebilir ve varlıkları engelleyebilirsiniz. Başlamak için düzenlemek istediğiniz nesneye dokunun. Düzenlemek istediğim nesne. Düzenlemek istediğim nesne. Şu dedim. Düzenlemek istediğim nesneye dokunun diyor. Bunu da vuracağım galiba şeylere. Böyle bir tane çakayım suratının ortasına. Sonra buna bastım. Ve varlıkları engelleyebilirsiniz. Mojang sonu düzenleme. Kök ne? Ekile hiçbir bilgim yok arkadaşlar bunun hakkında. Boş verelim. NBT düzenleyici. Spawn deneyim küresi. Evet. Neymiş bu spawn deneyim küresi? Aa, durun pardon. Oğlum bak. Asabımı bozma benim. Neyse. Bilmiyorum. Erişim fix çevrim içi. Bilmiyorum. Sahte isim. Yani arkadaşlar benim ismim ne? Ben şimdi şuraya bir slash give dedim. Yani ismim gene Steve. Böyle iş mi olur? Yazı yazacağım. Selam. Abi ben anlamadım. Neyse. Sahte isimmiş. X ışını. Bu X-ray arkadaşlar. Şöyle ama işe yaramıyor niyeyse. Sandık ESP.
Sandıkların yerini göstermesi o gerektiğini düşünüyorum ama niyeyse göstermiyor. Oyuncu ESP oyuncuları gösteriyor. Blok ESP dediği gibi bozuk zaten. ESP'ye bastığınızda bakın moblar böyle görünüyor. Moblar kırmızı çizgiyle görünüyor. Oyuncularsa yeşil çizgiyle görünüyor arkadaşlar. Ben bunu ayarladım. Şöyle kapatalım. Varlık anahtarları boyut. Gram bir bilgim yok. Hayalet modu facecam. Evet. Facecam. Özgür kamera gibi bir halt işte. Facecam'i kapatalım. Tam parlaklığı kapattığımız zaman arkadaşlar tam parlaklık birazcık parlak. Zırh hat bakın. Şurada zırh, bir dakika hemen şu şekilde bir göstereyim size. Dünya. Şuradan item alma. Gel. Bir tane deri set yeter bana. Bakın bunu giydim. Yanda görünüyor demir. Bakın. Yanda şurada görünüyor. Bakın şu şekilde. Gözlüyorum seni. Orada görünüyor işte. Hı. Bu zırh had o. Bunu kapattığımız zaman o görünmüyor. Can barları da varlıkların üzerlerinde canları görünüyor. Mini harita. Yarıçapı full, boyut birazcık şey. Bakın. Mini bir harita. İşte bakın şuradaki köyü gösteriyor. Şuradaki kar bir şey, biyomu falan filan işte. Metin kesmeyi bilmiyorum. Yakınlaştırmada zoom atmak işte. Bir nevi. Bakın şu şekilde zoom. Zoomladım gördüğünüz gibi. Komutlar. Köy komutu falan filan. Şimşek çarptırması. Bakın. Bunu aktif ediyorum. Geliyorum. Böyle şimşek ordusu oluşturabiliyorum. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Hemen göstereyim. Ekle diyorsunuz. Buraya ister isim koyun koymayın. Ne bileyim buraya ister foto koyun koymayın. Hiç fark etmiyor. Buraya komutu giriyorsunuz. Bittiye basıyorsunuz. Bittiye bastıktan sonra onu çektiğiniz zaman yanda şunun gibi bir şey geliyor. Ben buraya emoji koydum. Koymadığınız zaman mesajlar gibi bir şey geliyor. Garip bir şey.
Ona bastığınız zaman komutunuz gerçekleşiyor. Şimdi gelelim buraya. Kill Aura var. Kill Aura. Ama işe yaramıyor niyeyse. Anti-GT bunu bilmiyorum. Auto aim bunu da bilmiyorum. Oyuncuya ışınlanma. Direkt oyuncu hit falan filan hitbox. Mob çarpanı, oyuncu çarpanı falan filan işte. Auto zırh bu da envanterinize aldığınız zırhın anında giyilmesini sağlıyor. Geliştirici özellikler developer bilmiyorum bakın. Ne altısa bilmiyorum. Code developer bunu da bilmiyorum. Sürümü de bilmiyorum. Premium kilidini arkadaşlar size göstermiştim. Bakın. Şimdi bu normalde premium. Premiumlar. Premium kilidini açıyorsunuz. Buradan bunu ayarlıyorsunuz. Ve bu süre boyunca arkadaşlar bu premiumlar size ücretsiz. Buradan zaten geçen videomda gösterdim. Dur ben şuradan premium kilidini açayım da sürekli buna basarak premium kilidini açabilirim. Kısa yollara tekrar girip bunu engelleyelim. Neyse, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Yarın Benten şey gelecek. Benten olarak Survival Benten modu ile Survival serisinin bilmem kaç ikinci bölümü gelecek. O halde hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kendimi tutturabilirsem. Kendimi şu şekilde öldürmeye çalışacağım. Kafama düş. Kafama, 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 kafama düş. Kafama düş. Kafama düş. Nereye düştü? Neyse. Yarınki videomda görüşürüz arkadaşlar. Tabii ki şu an ölmeye çalışıyorum. Ölüp bitireceğim. Görüşürüz.